Ee, bir iki defa vazgeçtim tabii ki. Bu doktora tezimde de olmuştu, kitapta da olmuştu. Bıktım artık, yapmayacağım, tamam yeter buraya kadar e, dediğim anlar oldu. E, fakat bu anlar genelde e, kitabı e, bitirdiğimi zannedip, e, kitabı bitirdiğimi zannedip aslında şunu da ekleyeyim, bunu da ekleyeyim dediğim noktalarda oldu. Şimdi bir e, mükemmeliyetçilik anlayışı var e, içimde. Hep diyorum ki şunu da anlatırsam çok iyi olur. İşte buna da dokunmam lazım. Şu konuda çok önemli derken bunun sonu yok. Bir noktada bunu kesmek gerekiyor. İşte o kesme işlemi bende biraz uzun sürdü. Çünkü e, kitabı yazıp bitirene kadar e, hiç vazgeçme gibi bir şeyim olmamıştı. E, ama kitabı yazıp bitirdiğim diye düşündüğüm dönem daha Ocak ayıydı. E, halbuki kitap bitmemiş, kitabın daha yapılacak çok şeyi varmış. İşte bu çok şeyler üstüne eklendikçe Nisan ayında, Mayıs ayında artık yeter, daha fazla yazmayacağım, e, vazgeçiyorum, bu haliyle çıksın dediğim noktalar oldu. Yoksa kitabın kendime göre yazılmış olan tarafında asla vazgeçmedim. Çünkü çok önemli bir motivasyonum vardı. Ama e, o uzatma dönemlerinde şu hikayeyi de eklersek daha iyi olur, yazımı bu şekilde yaparsak e, daha anlaşılır olur, İçerikte şunları şunları çıkarır, yerine bunları bunları koyarsak daha iyi olur denilen noktalarda, daha faydalı olur denilen noktalarda e, ben artık yapamıyorum, olmayacak falan dediğim birkaç e, zaman oldu. Ama bunların e, üstesinden geldim. Hep o yaratacağım faydaya e, konsantre oldum. Bu şekilde aşabildim e, o zorluğu. E, ve etrafımda bulunan e, çok sevdiğim e, kişilerden oluşan bir ekip e, yarattım. E, bunun, e, bunların arasında e, işte eşim de vardı, e, sevgili Barlas e, vardı, e, Profesör Güler Aras e, vardı, e, Hayriye Ocak e, vardı. E, tabii ki editörüm e, vardı. E, böyle bir grup oluşturduk ve kendi aramızda yaptığımız paylaşımlarla e, kitabın sadece benim tarafından gördüğüm e, tarafı değil, benim gördüğüm tarafı değil, onların da gördüğü taraflardan acaba daha iyiye, daha faydalıya nasıl giderizin e, soru ve cevapları e, geldiği noktada benim kitaba daha yatırım yapmam gerektiği ortaya çıktı. E, o noktalarda bazen böyle e, bunaldığım oldu. Fakat yaratacağım fayda motivasyonu hep o e, bırakma e, isteği, tamam yeter e, isteğinin önüne geçti.